Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Hani merhaba merhaba olalı böyle zulüm görmedi, böyle bir film vardı değil mi? Biz de borsanın böyle dayak yediği günlerde, böyle halka arzların dayak yediği günlerde, dibin dibini gördüğümüz günlerde şifayı kaptık. Ne yazık ki sabah da söylediğimiz gibi boğazdan, burundan, ateşten, neyse hayırlısı diyelim. Yani borsanın bu hali bizi hasta etmedi. Aslında biz bir salgın var sanırım. Önce çocuklardan sonra bize. Bakalım devamını göreceğiz. Arkadaşlar hani yedek akçe, yedek akçe diyorduk. Bazıları benimle dalga geçiyordu. Yedek akçe nedir? Ne kadar çok yedek akçem var. Aslında bu yedek akçe sadece halka arzlar için değildi. Biliyorsunuz değil mi? Aslında hani faizlerin yükselmesini görenler, hani o kriptoların tekrar canlanacağını görenler, hani seçim belirsizliğini bilenler bir tarafa nakite geçmişlerdi. Yeri zamanı geldiğinde tekrar o batmayacak kadar büyük şirketlere, dün de yayınladık değil mi bu videoyu sizlere? Batmayacak kadar büyük şirketlere alttan alma fırsatı yakalayacak. Diyeceksiniz ki ya kardeşim kripto aldı başını gitti, nakit parayı koyarız faize, risksiz getiri diye düşünebilirsiniz. Zamanında ev alanlar, araba alanlar çok güzel karlar ettiler. Geldiğimiz noktada şu an satamıyorlar. Değil mi? Yani borsamızın bu hale gelmesi, halen diyorum, bakın yine diyorum, yine söylüyorum, niye bu kadar düştü? Nedir bu borsadaki sıkıntı? Yani bu kadar BIST yüz endeksi yedi bin iki yüz altmış dörde kadar düşmüş, üç nokta seksen yedi düşüş. Froto yedi yüz yirmi sekize gelmiş. Kare Seramik yüzde dokuz nokta yirmi sekiz düşmüş. Ne oluyor yahu? Gelsin bari halka arz fiyatının altına düşsün. Halka arzlar demişken tabii ki saymadan olmaz. Avrupa Kent taban, Mega Metal tabana yakın, Kuzeyboru eksi bir, Sur tatilleri söylemeyeceğim. Begyo, hayırdır Begyo mesela niye artıda kapattı? Takip ettiğimiz hisseler, hisseler arasında. Şeker yatırım menkul değerler eksi sekiz, Çatalağzı taban. Yani demek istediğimiz şey şu, bu kadar satmanın alemi nedir? Yarın geri toplanacak bu hisseler ya. Ha, bazılarını dinledim, konuştular. Yorumları okuyorum. İşte yedi bin yüze kadar BIST yüzün yolu var. altı bin dokuz yüze kadar yolu var diyenler çok. Şuralar bakın. Şu yedi bin yüz şurası. Kalmış şurada yüz puan, yüz elli puan. altı bin sekiz yüz, altı bin dokuz yüz şurası. iki yüz günlük hareketli ortalamadan geçiyor BIST yüz hisse endeksinin. altı bin dokuz yüze dokunduracaklarını mı sanıyorsunuz? yedi bin yüze dokunduracaklarını mı sanıyorsunuz? Bunu önceden birileri almaya başlayacak. Birileri zaten almaya başladı mı hurra, herkes almaya başlayacak. Vay efendim, dibin dibini gördü borsa. Herkes toplamaya başladı, biz de toplayalım.
Yani velhasıl kelam kötü bir gün yaşadık. Halen bunun psikolojik sıkıntısını çekiyoruz. Şu kırmızı rakamları gördüğün zaman uzun vadeciler bile, uzun vade yatırım yapanlar bile, kademeli alanlar bile yani bir isyan eder. Ne oluyor kardeşim der. Devlet Bahçeli bile açıklama yapıyorsa, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bile açıklama yapıyorsa, Mehmet Şimşek bile açıklamalar yapıyorsa borsayla alakalı. Yani ya burada bir parmak var. O tombul parmaklar mıdır? O balinalar mıdır? O tahtacılar mıdır? Gelmeyen yabancılar mıdır? Yabancılar ucuzdan mı almak istiyor? altı bin dokuz yüzü göstermek mi istiyorlar? Göstersinler yahu. Uzun vadeciyseniz siz alttan almak, yedek akçeniz bir köşede duruyorsa ya da örnek veriyorum. Ya kardeşim ben bir ay önce nakite geçtim. Elimde nakit duruyor. Ya da ne bileyim kriptoya attım, altına attım, şuraya attım, buraya attım. Önümüzde bir seçim var. Önümüzde bir seçim belirsizliği her ne kadar genel seçimler kadar olmasa da mutlaka gerek yabancı yatırımcıyı, gerek yerli yatırımcıyı, gerek, gerek küçük yatırımcıyı adım atmakta engelleyen bir seçim var. Önümüzde belki bir faiz arttırımı daha var. iki buçuk puanlık daha, toplamda yüzde kırk beş olacak faizler diye bir öngörü vardı. O gerçekleşirse zaten faiz borsanın düşmanı. E geldiğimiz noktada borsanın bu düşüşü, hani bu kadar birdenbire düşüşü, burada bu kadar şöyle kırmızı kocaman bir mum vermesi aşağıya doğru, yani niye diye insan sormadan da edemiyor. Ne oldu diyor. E tabi bu kötü durumda hareket etmeyen hisseler de mi yok mu? Şişecam bugün dokuz yüz doksan yedi bin lot pay geri alım yapmış. Adam hissesine güveniyor, geri alıyor. Nasıl olsa geri çıkacak diyor. Kimileri satar, kimileri alır. Ha, birileri de diyor ki mesela sosyal medyada, buradan da hisse mi satılır? Doğru. Ben Kale Seramiği yüz kırk liralardan, yüz on beş liralardan, doksan liralardan, seksen liralardan eklemişim. E elli beş liraya geldiğinde ben Kale Seramik mi satacağım? Vay efendim borsa düşüyor, tepe taklak olacak. He, to borsamız düşecek, bitecek, yok olacak. Kapanacak, kote olacak, her şeyimiz bitecek. Ne günler geçti geçmişte, ne günler geçti. Froto. dokuz yüz elli T L'leri gördü Froto yahu. Şurada da aldım, şurada da aldım, şurada da aldım, şurada da aldım, şurada da aldım. E ben kalkıp Froto bu kadar düştü diye vay efendim borsamız yandı bitti kül oldu ben satıyorum borsada. E bu, nerede bunun uzun vadesi? Nerede bunun yatırımcılığı? Sen gitmişsin bir arsa almışsın. Her gün o arsanın fiyatını mı takip edeceksin? Vay efendim köyün muhtarı arsanın metrekaresini şu kadara düşürmüş. Ben en iyisi bu arsayı satayım da şu köşedeki arsayı gideyim alayım. Her gün bunu mu takip edeceğiz? Ya da ev aldığınızda ya da araba aldığınızda her gün araba fiyatlarını mı takip edeceğiz? yüz bin liraya araba aldığınız araba beş yüz bin lira olduğunda ben bu arabayı satayım da şu arabayı alayım. Alsatçılık yapayım.
Yani umuyoruz şu grafik, şu düşüş uzun vadeciyi engellemez, temettücüyü engellemez. Psikolojimiz bozuk, moralimiz bozuk tabii ki olacak. Bugünler daha önce de atlatıldı. Daha önce de neler oldu? Şurada bakın Ford düşmüş. Geçmişe git. Şurada düşmüş. Geçmişe git. Şurada aylarca kalmış. Burada düşmüş tekrar. E BIST yüz endeksimiz ne dayaklar yedi, ne dayaklar yedi. E kimisi de diyor çıkıyor diyor ki işte BIST yüz iki yıl önce bin beş yüzdü gelmiş yedi bine. E tabii ki düşecek. E, enflasyon var. E, ucuz. Dünya genelinde ucuz bir borsamız var. Bunu da söyleyen çok. Yani velhasıl kelam kötü bir gün geçirdik. Bunların devamı gelir mi? Gelebilir. E biz ayakta durmamız lazım. Nakitimizi köşede tutmamız lazım. Hisselerimize sahip çıkmamız lazım. Alttan kimseye verecek bizim malımız mülkümüz yok kardeşim. Eğer ihtiyacın olmayan parayla sen bu yatırımı yapıyorsan, eğer maaşının belli bir kısmıyla bu yatırımı yapıyorsan, her ay yüzde on maaşının bir kısmını düşünsenize, sen Ford biriktiriyorsun. Ayın on beşi, ay başı gelecek, maaş yatacak. Bir ay önce sekiz yüz, sekiz yüz liradan aldığın Ford şimdi gelmiş yedi yüz yirmi liraya. Sevinmez misin? Alacaksın zaten çünkü sen bunu. Kim diyordu ya? Bir tane ekonomist diyordu. Sen eğer her gün hamburger yiyorsan o hamburgerin fiyatının düşmesi senin hoşuna gider diyordu. Mantıklı geliyor bir yandan ama işte psikoloji böyle yani kardeşim. Ben mal biriktiriyorum orada. Malımın fiyatı düştüğü zaman diyorum ki ya keşke şurada almasaydım, burada almasaydım. Paramı tutardım, burada alırdım. Olmuyor işte öyle. Burada almasaydın o almadığın parayla gidip başka bir şey alacaktın sen. O iş öyle olmuyor. Mesela atıyorum bir ay önce sen sekiz yüz elli liradan Ford'u sattın. Dedin ki bu nasıl olsa düşecek. Gittin o sekiz yüz elli liraya sattığın parasına başka bir şey aldın sen. O başka bir şey de düştü. Kardeşim o başka bir şey de düştü. Ha gidip faize koymadıysan, kriptoya koymadıysan, doları altına koymadıysan, dolar da zaten kazandırmıyor, o ayrı mesele de. Yani geldiğimiz noktada kötü bir gün geçirdik, kötü dayak yedik, iyi dayak yedik. Nefes almadan dinlene dinlene dövdüler. Belki hala dövmeye devam edecekler. Ama biz uzun vadeci yatırımcıysak, köşede bucakta bizim yedek akçemiz varsa, benim ay başında gelecek maaşımın yüzde onunu ben buraya atacaksam, sakinlik olmuyor. Orası amenna ama sakin olmak zorundayız. Alttan ben niye vereyim kardeşim yedi yüz yirmi liraya Ford'umu ya? Niye vereyim ben kare seramiğimi elli beş liraya? Kimse istemesin benden. Çok pardon arkadaşlar. Tamam döneceğim Bahadır sana, biliyorum. Borsa düşüyor, farkındayız.
Ne yazık ki durum böyle, kabullenmek zorundayız. Elbet böyle gitmeyecek. Elbet düzelecek. Elbet piyasamız tekrar canlanacak. Ama sabır uzun vadecinin, değil mi? Sabır tek çaresi. Halka arzlara hiç değinmek bile istemiyorum. S P K'nın üst üste verdiği o G Y O şirketleriyle zaten bu işlemler başladı. O G Y O şirketleri al-, bulurlar alacağını. Umuyoruz yeni yılda daha böyle güzel, daha böyle beklenen hisseleri halka arz ederler de. Tap Gıda'dan da bugün açıklama vardı. Zor da olsa şirketten açıklama yaptırdık diyor halka arz bilgiler profili. Şirketten kap açıklaması gelmiş. Çevre coğrafyalarda yaşanan olumsuz gelişmeler makroekonomik konjonktüre rağmen şirket yönetimimiz iki bin yirmi üç yılı mali sonuçlarının iş yatırım tarafından hazırlanan kamuyu aydınlatma platformu, yani kendilerini haklı çıkartıyorlar. Bizim işlerimiz iyi gidiyor diyor Tap Gıda. E, iyi gidiyor da kardeşim sen kaç liradan halka arz ettin? Nereye geldi? Bu hisseyi sahip çıkmak gerekmiyor mu? Velhasıl kelam iyi dayak yedik. Umarız bu dayağın devamı gelmez. Yani gelse de şöyle bir durun artık, yavaş bir durun ya. Bir nefes alsın. İnsanlar, bir küçük yatırımcı kaçmasın. Bütün yorumlarda görüyorum borsa bitti benim için, halka arzlar bitti, şöyle oldu böyle oldu. Biz burada yatırım tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Ben iki buçuk yıldır, üç yıla yakındır belki borsadayım. Gördük, düşüşler de gördük. Ralliler de gördük. Şelale düşüşleri de gördük. Yani sab-, sabretmek gerekiyor. Yedek akçenizi korumanız gerekiyor. Vay efendim yüzde beş düştü hemen alayım derdine girmeyin. Bence varsa paranız. Ki çoğu kişi yazmış yedek akçemiz kalmadı, paramız kalmadı, ah buradan alsaydık gibilerinden. Gerçekten de öyle. Maaşa beklememiz lazım. Borca girmeyin almak için de. Kim ne demişti birisi? Düşen bıçak tutulmaz, düşüşlerde alınmaz. Yükseliş eğrisini gördüğünüz zaman almaya başlayacağız. Eğer gidişatı. Ford buraya gelir mi kardeşim ya? Ford gelir mi iki yüz günlük hareketli ortalamaya? Daha önce kaç defa gelmiş ya? Nerede? Daha önce kaç defa gelmiş? Son iki üç yıla beş yıla bir bakın kaç defa gelmiş iki yüz günlük hareketli ortalamaya. Ve bu kadar hızlı bir şekilde nasıl gelmiş ya? Neyse. Neyse arkadaşlar. Biz buradayız. Biz buradayız. Takip edeceğiz. Takip edeceğiz. Konuşacağız. Sohbet edeceğiz. Her ne kadar bugün halka arzlarla ilgili videolar fazla yayınlanmamış olsak da, sesimiz kesilmiş olsa da, ümüğümüzü sıkmış olsalar da bekleyeceğiz. Yapacak çaremiz başka bir şeyimiz yok. Biz uzun vadeciyiz. Biz yatırımcıyız.
Her zaman güllük gülistanlık, her zaman kedi pilav yemez derler ya. Her zaman böyle gidecek değildi. Ralliler devam edecek değildi. Mutlaka bir düşüş olacaktı. Mutlaka bir düzeltme olacaktı. Şu alttan fırsatlar mutlaka yaratılacaktı. Demek ki bu zamana denk geldi. Bakalım devam edecek mi? Takip edeceğiz. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Bizde öyle ucuza mal verecek göz yok. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.